Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi logaritma yazılıya hazırlık serisinin üçüncü kısmındayız. Aynı zamanda logaritma özelliklerindeyiz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Çarpımın logaritmasının logaritmaların toplamı şeklinde yazılmasında kalmıştık. Burada istiyorsanız kısa bir küçük hatırlatma yapalım, sonra soruya geçelim. Şimdi logaritmada arkadaşlar tabanlar aynı iken toplama durumunda üstleri çarpıyordum. iki tabanda beş. Ben ne yapıyorum? Hemen logaritma iki tabanda on beş olarak yazabiliyorum. Veya tersini olarak da bunu çalıştırabiliriz. Logaritma iki tabanında yirmi biri de yirmi bir yedi çarpı üç olduğundan dolayı iki tabanında yedi artı iki tabanında iki tabanında üç olarak yazabilirim. Şimdi o zaman bunu hatırlattıktan sonra otuz ikinci soruda şöyle bir şey yapabilirim. Logaritma dokuz tabanında sekiz faktöriyelin A türünden eşit demiş. Ben dokuz faktöriyeli şöyle açabilirim. Logaritma üç tabanında dokuz çarpı sekiz faktöriyel diye açtım. Bakın üstler çarpım durumunda. Üstler çarpım durumunda ise iki ayrı logaritmanın toplamı şeklinde yazabilirim bu ifadeyi. Logaritma üç tabanında dokuz artı logaritma üç tabanında sekiz faktöriyel olarak yazacağım. Bu adam neye eşitti? A artı bire eşitti. Şimdi üç tabanında dokuzu hızlı bir şekilde söylediğim takdirde ikiye eşit olacağını söyleyeceğim. Neydi? Bir daha hatırlatalım. Çünkü yeni partta en azından tekrar etmiş oluruz. dokuz üçün karesiydi. Biliyorsunuz ki logaritmada üssün üssü logaritmanın yanına çarpım olarak alınıyordu. iki çarpı logaritma üç tabanında üçten taban ve üs aynı olunca sonuç bir. Cevabım ikiye eşit olacak. O zaman burası iki. Karşıya attım. Log üç tabanında sekiz faktöriyel. ikiyi karşıya attığımda a eksi bir olacak. Yalnız kalacak üç tabanında sekiz faktöriyel. Sonucum a eksi bir yani C şıkkı olacak diyoruz. Evet. Diğer soruyla devam edelim. <clears throat> Logaritma beşin A B C türünden eşitini bulalım diyor. Şimdi beş faktöriyeli ben nasıl açabilirim diye düşünüyorum. Hemen şöyle beş faktöriyel arkadaşlar. Logaritmada taban yazılmadığında dikkat edin. ondu zaten. Onu ekstra belirtmiyorum. beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir diye yazacağım. E, logaritmada üstler arkadaşlar çarpım durumundaysa bunları ayrı logaritmaların toplamı halinde yazabiliyorum. Logaritma dört. Bakın taban yok demeyin. Taban on. Lütfen ona dikkat. Logaritma üç. <clears throat> Logaritma iki artı logaritma bir. Bu neye eşit? Logaritma beş faktöriyel eşit. Yani logaritma beş faktöriyel de C'ye eşit, eşittir. Logaritma arkadaşlar tabanım e, tanıma uygun verildiğinde üssün bir ise sonuç sıfıra eşitti. Onu yazdım. Buradan sıfır. Logaritma iki ne eşitti? A'ya eşitti. Logaritma üçü yazdım. Logaritma üç de arkadaşlar B'ye eşit. Logaritma dört de üssün üssü logaritmanın yanına arkadaşlar çarpım olarak geliyor. Tekrar hatırlatalım. Logaritma dört iki tabanında değil on tabanıydı zaten. iki üzeri iki idi. Buradaki iki üssün üssü. Bunu başa aldığımda iki tane log iki. iki log iki de log iki A'ya eşit olduğu için iki A olarak yazdım. Artı log beş. Zaten bunun A B C türünden eşitini istiyor benden. Diğer bütün A B'leri arkadaşlar karşı tarafa yolladığımda log beş burada yalnız kalacak. Log beş iki A artı A üç A karşıya attım. C eksi üç A B'yi de karşıya atarsam eksi B olacak. Buradan da cevabımız bakalım hangi şıkta?
A şıkkında olacak. Tamamdır. otuz üçte hallettiğimize göre bir sonraki soruyla devam edebiliriz. Şimdi taban yine verilmemiş. Taban verilmediğinde tabanın on olduğunu biliyorum. Paydadaki gizli bir gibi düşünün bunu. Söylemeye gerek yok artık. O zaman logaritmada bakın ben yine yazayım bu soruda sizin için. on tabanda A artı B. A artı B. Tamam. Şu ifadede bakın logaritmada üssün üssü logaritmanın yanına çarpım olarak alın, gelebiliyorsa tekrar bunu üssün üssüne alabilirim. Hocam niye üssün üssüne alıyoruz? Bakın şimdi burada bir detay var. on tabanda A'nın kübü artı log on tabanda B. E, taban on olduğu için üstleri çarpı olarak yazacağım. Burada bunları beraber bir arada yazmamın sebebi bakın tabanlar aynı iken üstleri birbirine eşitlemeye çalışacağım. A artı B eksi de on tabanında üstler birbirine eşit olacak. A küp çarpı B'ye eşit. B'nin A türünden eşitini istiyor. Ben hemen burada şu arkadaşı karşıya A'yı da diğer tarafa atarsam buradan ne gelecek? B eksi A'nın kübü çarpı B eksi A. B parantezini aldım. bir eksi A'nın kübü eksi A'ya eşit oldu. Bakın burada B'ler ortak. bir eksi A kübü de paydaya yollarsam çarpım durumundaki ifade karşıya geçerken bölüm durumunda geçecek. Eksi A bölü bir eksi A'nın kübü. Arkadaşlar burada her iki tarafı pay ve payda eksiyle çarparsam A bölü A küp eksi bir olarak cevaba ulaşacağım. A bölü A küp eksi bir yani A şıkkı olarak bulunur. Geçtik otuz beşe. Şu an dikkat ediyorsunuz değil mi? Dikkatiniz bende. Sanki hafif bir algınızı aldı. Tekrar toplayın arkadaşlar. üç dört soruda bir böyle hatırlatacağım size. Şimdi hocam, şimdi siz bize toplamayı öğrettiniz. Tabanlar aynı olunca toplam durumunda üstler çarpılır. Peki fark durumunda üstlere ne oluyor? Fark durumunda da arkadaşlar üstleri bölüm şeklinde yazıyorum. Yani hemen şöyle logaritma bakın iki tabanda üç eksi logaritma iki tabanda yedi. Tabanlar aynı iken arkadaşlar fark işleminde üssü bölüm şeklinde yazıyorum. Eksi katsayısı olan paydaya geliyor. üç bölü yedi. Logaritma iki tabanında Ahmet eksi logaritma iki tabanında Mehmet. Hiç fark etmiyor. Tabanlar aynıysa iki tabanda Ahmet bölü Mehmet. Bu kadar. Tamam. Tabanlar aynıysa bu işlemi yapabiliyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi burada da tabanım on zaten. Tabanlarım aynı. Yazılmadığına göre on. sıfır bölü sıfır on beşi sıfır bölü sıfır sıfır üçe böleceğim. Şimdi burada arkadaşlar virgülden sonraki basamak sayıları eşit. on tabanında sıfır virgül sıfır on beş bölü sıfır virgül sıfır üç. Virgülden sonraki basamak sayıları eşitse direkt bu virgülleri görmeyip normal işlem yapıyorum. on beşi üçe bölüyorum. Bu adam aslında on tabanında beşe eşit oldu. He, on tabanında beş de bakın on tabanında beş de Logaritma on tabanında on eksi logaritma on tabanında iki değil midir? Niye? Fark işleminde üstleri bölüm şeklinde yaz. on bölü iki beş olacak. Bak log on tabanında beş gelecek. E on tabanında on bire eşitti. E log iki de a'ya eşitti. on tabanında beş. O zaman bir eksi a olacaktır diyoruz. Bir diğer soruya hemen geçelim. Şimdi burada nasıl düşünebilirim diye hemen böyle bir baktım. Şimdi logaritmanın yanında çarpım durumunda olan adamı tekrar üsse alabilirim. Bunu alayım bir bakayım. Üsse aldım. Logaritma on tabanında x kare artı logaritma diğer ifadede on tabanında üç bölü x eşittir bir. Hatta bunu on tabanında on olarak bile yazabiliriz bir. Hepsini on tabanında çevirebilirim. on taban cinsinden yazdım. Arada artı var. Arada artı olduğunda o zaman arkadaşlar logaritmada ne yapıyoruz? Üstleri hemen çarpıyoruz tabanlar aynıysa. on tabanda x kare çarpı üç bölü x eşittir logaritma on tabanında ona. X karedeki x ile paydadaki x sadeleşirse logaritma on tabanında üç x logaritma on tabanında ona eşit olur. Buradan da üç x arkadaşlar tabanlar aynıyken üstleri eşitleyin. on ise x'i on bölü üç olarak elde edebilirim. Cevap Bursa olacaktır. Hemen geçtik diğer soruya. <clears throat> iki yüz yirmi beşin A türünden eşittir. Hocam burada nasıl yapalım? Log üç, log iki verilmiş. iki yüz yirmi beş alakasız gibi duruyor. Ama sanki bir asal çarpanlarını ayırsam değil mi? Bir ilişki yakalayabilirim gibi. Tamam, ayıralım. iki yüz yirmi beş arkadaşlar. Ben sizin yerinize hızlı bir şekilde yapıyorum bu işlemi. Ee, yirmi beş çarpı dokuz olacak. Onu da ben üçün karesi çarpı beşin karesi diye hızlı bir şekilde yazdım. Ama siz ikiden başlayarak asal çarpanlarını ayırın. Zaten ikiye bölünmeyecek. üçten başlayacaksınız. Şimdi A türünden eşit diyor. Okey. Bunu asal çarpanlarına ayırdım. Bu adam kenarda bir yerde duruyor tabii ki. Şimdi işleme geçecek olursam logaritma taban yine on yazılmamış. iki yüz yirmi beş logaritma üçün karesi artı logaritma beşin karesi diye yazdım. Bu ikileri hemen ne yaptık? Başa aldık. iki log üç artı iki tane log beş. Güzel. Bunu hallettik. Şimdi log üç dediğim adam e, şunu da beşi de aslında hemen iki cinsinden yazayım. Hiç uzatmayayım. Hani burayı a artı e, log ikiyi karşıya atıp yazmaktansa log beşi a cinsinden yazmaya çalışalım. Şöyle yapalım. Log beş, log beş, log on, on tabanında on, eksi log ikidir. on bölü ikiden beş gelecek. Fark durumunda üstleri bölüyorduk. E, log on neye eşitti arkadaşlar? on tabanında on olduğu için bir eksi log iki. Şimdi ben bunu biliyorsam hemen getirip burada yerine yazmam daha mantıklı olacak. iki çarpı log üç artı iki çarpı bir eksi log iki. He, bunu da hallettik. Tamam, altı eşitliğe geçelim artık. Son golü atacağız. iki log üç. iki ile biri çarptım iki. iki ile eksi log ikiyi çarptım. Eksi iki log iki. Bunları bir yan yana yazayım. Çünkü toplayacağım sonra bunu işlemi. Artı bir de ikimiz var.
Şu adam bana bir şeyleri hatırlattı. Sanki yukarıda verilen ifadeye çok benzedi. İki parantezinde son yazıyorum bu ifadeyi. Log üç eksi log iki artı iki. Bu adam da kaça eşit oldu? Soruda verilmiş A'ya. Cevabım son olarak iki A artı iki eşit. Cevap E şıkkı olacaktır. Fena olmayan bir soru. Bence yazılıda gelebilecek bir tarzda bir soru. Buna ayrıca bir dikkat ederseniz. Diğer soruya geçtik. Evet, bir sonraki bölümümüzde konu başlığımızda taban değiştirmedeyiz. Arkadaşlar en fazla e, logaritmanın özellik olarak sorulabileceği bir başlıktayız. Sürekli olarak sorular döndürülüp döndürülüp buradan gelir. Çıkmış sorularda baktığınızda burayla çok fazla oynarlar. Önemli bir kısımdayız. Ben de inanılmaz fazla örnek verdim. on taneye yakın örnek verdim hatırlıyorum. E, bütün soru tiplerini koymaya çalıştım kolaydan zora. E, bunları bitirdiğinizde muhtemelen zaten yazılıya çok hazır olacaksınız. Ekstra olarak e, A Y T'de de e, istediğiniz neti alabileceğinize inanıyorum. Çünkü bütün tipleri koydum. E, artık yeni nesil sorularda da bu özellikleri uygulayabilirseniz hiçbir soruyu kaçırmayacağınıza inanıyorum. Bu yine tavsiyeden sonra, klasikleşmiş <laughs> tavsiyemizden sonra artık soruya dönelim. Şimdi arkadaşlar yine küçük bir hatırlatma yapalım. Biz logaritmada istediğimiz tabana logaritmaları çevirebiliyoruz. İstediğimiz tabana derken tabii ki tanımlı olduğu aralığa uygun olarak istediğimiz tabana. Şimdi logaritma, logaritma arkadaşlar ne diyelim? beş tabanında yedi var. Bir kafadan hemen rakam söylüyorum ben. iki. Bakın ben bunu iki tabanda yazmak istiyorsam üssü arkadaşlar pay kısmına yazıyorum. Log iki tabanında yedi. Tabanı ise payda yazıyorum. Log iki tabanında beş. Kafadan başka bir rakam atalım. Ne olsun? üç olsun. Sırayla devam edelim. üç tabanında arkadaşlar yediyi yine paya aldım. beşi payda. Devam edelim. dokuzu alayım. dokuz tabanında yedi. yedi yine paya. beş paydaya geliyor. Bakın istediğim tabanda yapabilirim. Şimdi aynı şekilde bana pay ve payda şeklinde, yani kesirli bir ifade olarak verilmişse, tabanlar aynıysa tabanları değiştirerek yazabilirim. Mesela on bir tabanda üç bölü logaritma on bir tabanda yedi. Gençler on birleri burada yok edin. Bakın logaritmamız pay ve payda şeklinde. Tabanlarım aynı. Götürün bu tabanları. yedi tabana gelecek üst, üç üsse gelecek. Bu şekilde yazabilirim. Tamam. Şimdi burada on tabanda sekiz var. Taban yazılmadığında tabanında on vardı. Bakın onu paydaya, sekizi paya aldım. bir doğrudur. Ln log e tabanda yedi. E'yi tabana almam gerekiyordu. Yani ben bunu on tabanda yazacaksam şu ifadeyi şöyle olması gerekiyordu. Logaritma on tabanda yedi. Evet, pay kısmında sıkıntı yok. Ama logaritma aşağısı on tabanında e olacaktı. Burada bir sıkıntı olmuş. iki yanlış. Sonra on tabanı üçte üçü şuradaki adamı ln tabanda yazacaksam E tabanında yazacaksam logaritma e tabanında üç paya geliyor. on da paydaya, yani ln üç bölü ln olarak yazabilirim. Üçüncü öncülde doğru. Cevap bir ve üç olacaktır diyoruz. İyi bir konuya giriş sorusuydu. Şimdi sıradaki sorularımızdan devam edelim. kırkıncı soruya kadar geldik. <clears throat> Bayağı ilerledik arkadaşlar. Şimdi bu soruyla devam edelim. Burada ne diyor? Bakın. Tabanlarım aynı. Pay ve payda şeklinde mi? Evet. O zaman dokuzları hemen götürüp bunu kök iki tabanda on altı olarak yazabilirim. Hocam ben logaritmada biliyorum ki her ifadeyi üslü olarak yazıp bunları logaritmanın yanına çarpım olarak alabiliyorum. Evet, çok haklısın. Bunu yapabilirsin. Hemen ben de yapayım o zaman. Kök iki ne? iki üzeri bir bölü iki. on altı ne? iki üzeri dört. Üssün üssü paya, tabanın üssü payda eşit gelecek şekilde yanına alınıyor. dört bölü bir bölü ikiden çarpı logaritma iki tabanda iki. Cevabım da buradan sekiz olacak. D şıkkı. Vakit kaybetmeden diğer soruya geçiyorum. Bakın yine tabanlar aynı kesir durumunda. Hemen ne yaptım? üç tabanda yedi diye yazdım bunu. Hocam bu A'ya eşit. Ben logaritmadayım. Soruyla bana, soruda bana üstelle ilgili bir şey verilmiş. Onu soruyor. Hemen ne yaptık? Üstlere geçtik. Bu yer değiştirme işlemi üstel fonksiyona geçiş işlemiydi. üç üzeri A yediye eşit. dokuz üzeri A'da arkadaşlar üç üzeri A'nın bildiğiniz üzere karesi. O zaman yedinin karesinden cevabım kırk dokuz gelecek. C şıkkı. Geçtik diğer soruya. Şimdi hocam soruda yetmiş beş tabanda on beş soruyor. Alakasız bir beş tabanı vermiş. Nasıl yapacağım bu işi? Arkadaşlar soruda verilen ifadeyi bakın hangi taban verilmişse ona benzeteceksin. O zaman bunu beş tabanda yazacağım. Bakın beş tabanda on beş, on beş paya geldi. beş tabanda yetmiş beş, yetmiş beş payda. Tekrar düzenliyorum. Logaritma on beş, beş tabanda beş artı logaritma beş tabanda üç diye yazamaz mıyım? Evet. Üst arkadaşlar. on beş, üç çarpı beş çarpımı durumda iki logaritmanın toplamı olarak yazdım. Geçtik paydaya. Geçtik paydaya. yetmiş beşi de logaritma beş tabanda yirmi beş çarpı üçten beşin karesi beş tabanda üç. Şu ikiyi de ne yapacağız? Başa alacağız. beş tabanda beş bir. Logaritma beş tabanda üç bölü. Bu arkadaşı ikiyi başa alırsam iki artı beş tabanda üç olacak. Hemen düzenlersem bir artı x bölü iki artı x olacak. Cevabımız Bursa olacaktır. Geçtik diğer soruya. Diğer soruya. Şive kaydı. Şimdi ln iki, ln üç. Hocam kesir durumunda tabanlar E. Hemen bunları toparlayıp ben üç tabanda iki şeklinde yazabilir miyim? Evet yazarım. Niye? Yine net gösterelim. E tabanda iki bölü logaritma E tabanda üç var. Hocam E'ler gider. üç tabanda iki olur. Bu da M'ye eşit. Soruda verilen taban ne? Bak güzel öğrencim. üç, üç. O zaman sen bunu da üç tabanında yazacağım. Bu kadar ya. üç tabanda yaz bakalım. on iki paya geliyor. altı payda. Bu kadar. Bu konu bu kadar arkadaşlar. Zor değil. Logaritmada siz sınavda soru kaçırmamanız lazım. Basit tık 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 işlem, başka bir şey değil. Altında müthiş fikir yok yani. Böyle saatlerce düşünüp bir böyle atom parçalamıyoruz. Tık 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 işlem yapıyoruz. Devamı gelecek. Hemen üç tabanında on ikiyi üç tabanında dört artı üç tabanında üç diye yazdım. dört güzel durmadı hocam. iki tabanda iki yazdım. Duydum ve hemen yazdım. Şimdi hemen burada ikiyi tık başa da alabileceğim. Onu da duyuyorum ben. üç tabanda altıyı da daha sade halde üç tabanda üç artı üç tabanında iki diye yazdım. Son olarak nereye yazalım? Şuraya düzenleyeyim. ikiyi başa almıştım. iki çarpı logaritma üç tabanda iki artı üç tabanda üç bir bölü üç tabanda üç bir artı üç tabanda iki. Hocam üç tabanda ikiyi verdim ben sana. M M. Gizlemiştim onu, buldun sen. Tamam yazıyorum, kızma. iki m artı bir bölü bir artı m. Tık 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 tık. Cevap D şıkkı. Geçtik diğer soruya. Evet hocam. Burada dört tabanda üç vermiş. on tabanda sekiz vermiş. Karıştırmış da karıştırmış. Bir de soruda üç tabanda yirmiyi yaz diyor. Ben nasıl yapacağım bu işi? Bana bir yardım et. Hemen yardım edeyim. Şimdi üç tabanında yirmi var ama bakıyorum buradaki tabanlarla ben bir şey yapabilirim. dört tabanı var, on tabanı var. Ama şu özelliği bir hatırlama gereği duyuyorum. Bakın ben logaritma iki tabanda yedi verildi. Çarpı bak artı değil, eksi değil, çarpı. İlk defa logaritmaları çarpıyorum. Bir dikkat et. Gör ne yapacağım, dinle. yedi tabanda üç. Hocam üç tabanında on iki. Hocam on iki tabanda dokuz. dokuz değil sekiz olsun bari tam sayı çıksın. Arkadaşlar bakın dikkat edin diyorum. İlk defa logaritmaları çarpım halinde yazıyorum. Ne yaptık? Yeni bir özellik tık geliyor. Taban ve üs, üs aynı ise çarpma işleminde bu arkadaşlar gidiyor. En son ne kalıyor tabanda iki, üstte ne kalıyor sekiz. Bu adam log iki tabanda sekiz oluyor. Artık üssü müssü yazmayayım, siz anlayın. Tık cevabım sekiz iki üzeri üç olduğundan üç olarak gelecek. Şimdi bunu niye yazdık? Ben şurada <clears throat> şurada şöyle bir şey yapsam. dördü ikinin karesi diye yazsam. üç de bakın üzerinde bir var. Logaritmada üssün üssü, taban üssü yanına pay payda şeklinde çarpım olarak geliyor. iki tabanda üç. Bu neye eşit? A'ya eşit. Kalsın bu. ikiyi de hatta çarpım olarak diğer tarafa attım. iki tabanında üç eşittir iki A. Kaldı. Şimdi hocam on tabanında sekiz. Onu da on tabanda iki üzeri üç yazayım. üçü tık başa aldım. üç çarpı logaritma on tabanda iki eşittir B. Virgül yaptım. Logaritma on tabanda iki de B bölü üç eşit. Sonra arkadaşlar sonra şunu yapıyorum. Logaritma iki tabanında üç çarpı logaritma on tabanında iki. Yani bu adam iki A, bu adam kim? B bölü üç. Bunları çarparsam bakın taban ve üs aynı mı? Evet, bunlar gider. on tabanda üç kalır elimde. Bu adam da kime eşit? iki A B, iki A ile B'yi çarparsam B bölü üçe eşit olur. Bu bir kenarda dursun. Şimdi ben bunu biliyorum. on tabanını artık biliyorum. Soruyu on tabanla çevirdim. Bu adamı da on tabanda yazsam ya. Bakın on tabanında yirmi Üssü paya yazdım. on tabanında arkadaşlar bakın paya yazdım. üçü paydaya. yirmiyi de on tabanında on artı on tabanında, Allah şurayı düzenleyeyim. on tabanında iki bölü, uzun bir soru oldu. on tabanında üç de aşağıda var. Şimdi gençler son bitireceğim. Biliyorum biraz uzun sürdü ama işlem kısmı uzundu. on tabanda on bir. on tabanda iki ne hocam? Bak yazdım. on tabanda iki b bölü üç. Atlama orayı. B bölü üç bölü. Şu kesir şey eşitliği buraya alayım. on tabanında üç de iki A B bölü üç. Payda eşitleyelim hocam. üç artı B bölü üç bölü iki A B bölü üç. üçler gider. üç artı B bölü iki A B. Tık tık. Cevabımız A şıkkı. Çok güzel bir soru olmuş. Güzel bir konu tekrar yaptık. Şöyle küçülteyim, net bir şekilde görün. Ee, şöyle kalsın ya da siz de lütfen bu soruyu bence bir kere daha arkadaşlar bir kapatıp kendiniz yapsanız çok daha verimli olur. Hep diyorum, her derse belki öğrencilerime diyorum, size de buradan diyeceğim. Siz de benim öğrencilerimsiniz. Yani buraya kanala kurmamın amacı eğitimde bir nevi kendi çapımızda fırsat eşitliğini sağlayıp bilgi birikimlerimizi birçok arkadaşla sağlamak. E, matematik birinin karşıda anlatıp senin de videoda dinlediğin bir şey ve öğrendiğin bir ders olamaz. Uygulama yaptıkça, bol bol yanlış yaptıkça, bunların doğrusunu da öğrendikçe artık ilerleyebileceğin, üst seviyeye geçebileceğin bir ders. Lütfen buna dikkat et. O yüzden sadece videoyu dinleyip bir şeyler yapmaya çalışıyorsan kapat git videoyu. Çok yanlış yoldasın. Ama bunları kapatıp üstüne bir daha çözmeye çalışıp eksiklerini görürsen, vicdani olarak zaten bunu hissediyorsan, bunu yapmayı hissediyorsan doğru yoldasın. Sıkıntı yok. Bildiğin yolda devam et. Ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Kimse videonun başına geçerek bir işi öğrenemez. Bunu unutmayın. Evet. Nasihat kısmımızı bir daha verdik. Burada biraz nasihatı bol tuttum. Ama önemli. Bunlar sizin için değerli şeyler. Şimdi logaritmanın tabanı ile ilgili de maşallah ben de bayağı bir soru almışım. Yani almışım da almışım. elli altıya kadar logaritmanın taban değiştirme ve ona yakın özellikleri geçiyor muhtemelen. Sıkıntı yok arkadaşlar. kırk beşte devam edelim hızlıca. Farklı farklı özellikleri, yani bu taban değiştirme özelliğinin bazı tipleri var. Onları şimdi konuşacağız. Şimdi güzel öğrencilerim, başka bir taban değiştirme tipi de şu. Şimdi siz bana şunu sormalısınız. Hocam biz herhangi bir verilen logaritmik ifadeyi üssüyle tabanını yer değiştirebilir miyim? Bu mümkün mü? Aklınıza mutlaka gelmesi gerekiyor bunu çalışırken. Evet, değiştirebiliyoruz. Ama işlem olarak bir şeyi burada ekstra yapmam gerekiyor burada bunu değiştirirken. Şimdi onu öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın iki tabanda altmış. Veya ben kendim yine örneğimle başlayayım. on tabanda üç. Siz burada üst ile tabanı değiştirecekseniz bakın hemen bu yer değiştirme işlemini yaptığınız zaman bunu paydaya alarak yapacaksınız. Yani on tabanda üçü üç tabanında on diye yazıp pay kısmına biri yazacaksınız. Hocam niye böyle yapıyoruz? Bak canım arkadaşım. Bir içler dışlar ya. Bir içler dışlar. on tabanında üç çarpı çarpı üç tabanda on. Bak güzel öğrencim, gördün mü? Taban üssü aynı olunca logaritmada çarpım halindeyse bunlar birbirini götürmüyor mu? Cevap bir. Bak sağlamasını da yapmış olduk. O yüzden biz şurada birkaç örnek tekrarlayayım. iki tabanda beş var. Üstte tabanı yer değiştiriyorum. Bunu mutlaka paydaya almalıyım. beş tabanında iki. Hocam logaritma on tabanında üç var. Yer mi değiştirdim? Hemen paydaya al. Bunu öğrendik. O zaman arkadaşlar bakın burada payda da verilmiş. Yer değiştirirsem paya geçeceğim. altmış tabanında iki artı altmış tabanında üç. altmış tabanında üç artı şurada gizli bir on vardı. altmış tabanında on olacak. Tabanlar aynıysa üçleri çarpıyorum. altmış tabanında altmış olacak. Cevabım bir gelecektir diyorum. Bursa. Geçtim kırk altıncı soruya. Burada da bakın üstlerim A. Çok dikkat çekiyor zaten. Ve bir bölü şeklinde yazılmış. Hemen arkadaşlar ne yapıyorum? Taban ve üssü yer değiştirsem bunu pay kısmını alacağım demektir. Yani bir daha hatırlatalım. Bakın bir tabanında bir bölü logaritma iki tabanda üç. Yer değiştirirsem üç tabanında iki oluyor. Tamam. O zaman virgül logaritma logaritma a tabanında iki artı logaritma a tabanında üç artı logaritma a tabanında dört bla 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 logaritma a tabanında on. Tamam mıyız? Şimdi bunu yazdık. Arkadaşlar hatta şuraya siz a tabanında bir de yazabilirsiniz. Niye a tabanında bir sıfır zaten? Hani siz sıfır eklerseniz buraya hiç fark etmez ki. Ama hocam fark etmiyorsa niye yazdık? Bak bir şey görmeni istiyorum burada. A tabanında bir yazınca. Buradaki ifade hepsinin tabanı aynı a. O zaman üstleri çarparsak birden ona kadar sayıların çarpımı on faktöriyel değil mi? Bunu biliyorsun. E tamam, bu işlemin sonucu o zaman a tabanında on faktöriyel. Bu kadar. Cevap D şıkkı. <clears throat> Yine arkadaşlar bakın bu sefer iki parantezini alarak aynı özelliği yapalım. bir bölü logaritma logaritma x tabanında y eksi bir bölü logaritma z tabanında y. iki çarpı logaritma y tabanında x eksi y tabanında z. Tamam mı? Çünkü bir bölü paydadaki ifadeyi hemen payı alıp taban ve üssü yer değiştiriyorum. Tabanlar y oldu. O zaman üstleri ne yapacağım? Fark işlemi var. Fark, dikkat. O zaman bölüm şeklinde yazacağım. iki çarpı logaritma y tabanında x bölü z oldu. Eşittir logaritma y tabanında z. Buradaki iki biraz dikkat dağıtır. Biraz işlem yanlışlığına sevk edebilir beni. Hemen şuraya aldım bu adamı. Logaritma. Buraya almamın sebebi arkadaşlar, Y tabanında hani en azından y tabanları aynı olacak. O yüzden sadece üstleri birbirine eşitleyeceğim. X kare bölü z kare oldu. Biraz daha yukarı yazabilirim sanki. X kare bölü z kare. Bakın ikiyi üssü alınca x kare bölü z kare. Logaritma y tabanında z. Buradan da y tabanları aynıysa x kare bölü z kare eşittir z'ye eşit olacak. X kare buradan z kübe eşit. Hocam x kare z kübe eşitse soru bitti demektir. Çünkü logaritma x tabanında z küp yerine x kare yazarsak üssün üssünü başa alırsak cevabımız iki gelecek diyorsunuz. Evet aynen öyle. Cevabımız Bursa olacak. Geçtik bir diğer soruya. Şimdi burada gizlenmiş küçük bir detay var. Onu fark ederseniz soruyu yapacaksınız hemen. Şimdi ne o gizlenmiş detay? Arkadaşlar ben şurada birleri bir şekilde istediğim hale getireceğim. Ben bu bire burada A tabanı verilmişse A tabanı A yazıyorum. B tabanı verildi. B tabanı B yazıyorum. C tabanı verildi. C tabanı da C yazıyorum. Hocam niye? Bakın bir bölü bir bölü biraz yamuk oldu. A tabanında artı A tabanında B C. Arkadaşım bu neye eşit oldu? Bu adam tabanlar A oldu. Üstleri çarpacağım bir duruma dönüştürmedim mi? A tabanında A, B, C. E hemen bir bölü arkadaşlar log olduğu için taban ve üssü yer değiştirip bunu paya alacağım. Bu adamı ne diye yazdım? Log A, B, C üzeri A. Aynı şeyi burada yapacaksınız. Ben o yüzden uzatmadan log arkadaşlar ilk kısımdan A, B, C bölü A gelecek. İkinci kısımdan log A, B, C bölü e, B gelecek. Üzeri B gelecek. Üçüncüden de log A, B, C üzeri C. Tabanlar A, B, C, üstleri arkadaşlar. Çarpacağım. Cevabımız da bir olacak. Sarıyı çizelim daha güzel. Cevabımız A şıkkı. Şimdi geçtik diğer kısma. Arkadaşlar istiyor, isterseniz burada e, tabii isterseniz diyorum ama <laughs> sonuçta videoyu ben çekiyorum. E, ellide bitirelim. Çünkü video çok uzun olacak. ellide bitirip kalan kısmı da diğer partta yapalım. Cidden tüm soru tiplerini almışım. İyi bir full tekrar olur sizin için. Lütfen P D F çıkartarak tekrar edin. E, daha böyle sizin için anlamlı olur ve kolay ve hızlı bir şekilde ilerlersiniz. Şimdi bu video için kırk dokuz elliyi çözüp e, burada sonlandırmış olalım. Şimdi logaritmalar çarpım durumunda. Hemen aklıma ne geliyor? Taban ve üstünün birbirini götürebileceği aklıma geliyor. Çünkü logaritmada toplam arkadaşlar durumunda tabanlar aynı mı bakarım, üstleri çarparım. Fark durumunda tabanlar aynıysa üstleri kesirli yazarım. E, taban değiştirebilirim ama çarpma durumunda net belli. Taban ve üst gidecek. Çok basit. O zaman bunları üslü hale getiriyorum. Daha basitleştiriyorum. iki tabanda yirmi yedi. üçün kübü. Ne, al, ne yaptık? üçü başa alacağız. üç tabanda beşin karesi. Ne yaptık? ikiyi başa alacağız. beş tabanda bir şey de yapacak bir şey yok. üç çarpı logaritma iki tabanda üç çarpı logaritma üç tabanda ama beşin karesi var ya, o yüzden o ikiyi başa alalım.
üç tabanda beş. üç çarpı iki altı olacak. Bir de şuraya beş tabanda yedi yazalım. altı çarpı logaritma iki tabanda üç. üç tabanda beş çarpı beş tabanda yedi. Tık tık gitti. altı çarpı logaritma iki tabanda yedi. elli. Arkadaşlar hemen taban yazılmadığında tabanda gizli bir on var. Burada yazmam lazım daha iyi göreyim diye. yedi tabanda on. Logaritma yedi tabanda yirmi beş. Arkadaşlar on tabanları ve taban ve üssü birbirini götürdü mü? <coughs> Özür dilerim. Götürecek. Tabanda yedi kalacak, üstte beş. yedi tabanda beş. Yani bu sadece sol sağ değil. Sağ soldan da yapılabiliyor. Logaritma aklınıza gelmiştir. yedi tabanda yirmi beş. E, tabanlar aynı. Kesir durumunda. O zaman ben bunu hemen yirmi beş tabanda beş olarak yazıyorum. İşlem yaparsam yirmi beş beşin karesi beş üzeri birden biri ve ikiyi pay ve payda şeklinde logaritmanın yanına alıyorum. Cevabım da bir bölü iki olacaktır. Burada bitirmiş olalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.